Neden asıl oyunla DLC videosunu ayrı ayrı yaptım? Ek içeriği orijinal videoya neden dahil etmedim? Ekstradan video çıkarabilmek için mi? Yap. Türkiye'de hem orijinal oyun hem de ek içerik ciddi para demek oldu ve genel oyuncu kitlesinin yaşı itibariyle bunları satın almak için birikim yapma zorunluluğu olduğundan. Ayrı ayrı değerlendirelim ki alacak adam ona göre para versin diye. Bu ufak açıklamanın ardından hadi videoya geçelim. Elden Ring DLC'si ile birlikte Soulsborne tarihi boyunca süregelen boss dinamiğini değiştirdi. Bosslar artık kaçmanız ve boşluk bulunca saldırmanız gereken rakipleriniz değil. Biliyorsunuz Dark Souls'larda ana karakterimiz hikayede oldukça güçlüydü ve karşısına ister güneş, ister savaş tanrısı, ister ölümün kendisi, ister kanatlı bir ölüm çıksın baş edebiliyordu. Çünkü Dark Souls'a ve çeşitli kehanetlere sahipti. Ehehehe, Elden Ring'de öyle değil. Tarnished ileride değişse, endgame'e doğru farklılık gösterse de oyunun başında sadece anlamadığı güçlere kafa tutan yiğit bir kahraman ve bu olay DLC'ye dahil edilmiş. Kaçmak ve boşluk bulunca saldırmak demek, o boşluğun kısalığı sebebiyle bir darbeyle yerini almanız ve muhtemelen kombonun devamında toparlanana kadar ölmemeniz demek. Çünkü bir adam asla bir tanrıyla kapışamaz. Beklemeli, doğru anı, boss'un gerçekten vurmanızı izin verdiği o tek ve kısa anı kollamanız ve bunu yaparken üzerinize yağan ölümden kaçmalısınız. Yani bu oyunla birlikte artık bosslar bir düello değil, bir dans, bir ölüm dansı. Ve biz de bugün bu ölüm dansları içinden en iyi 5 tanesini bakacağız. İyi seyirler. Messmer'ın ateşinin ilk kurbanlarından olan Romina ablamız Scarlet Rot tarafından ele geçirilmiş ve bir ucubeye dönüşmüş. Vücudunun ön tarafı bir kırık ayağa, arka tarafı ise bir akrebe dönmüş. Ve bu olay sadece görsel değil. Orta mesafede kalırsanız eğer çok güzel sikiyor sizi. Ön tarafı ayrı vuruyor, arka tarafı ayrı vuruyor. İkisi birlikte dönerek vuruyor. En son Romina kendi bir tane vuruyor. Çıldırtıyor insanı. Ha orta mesafede kalmaz. Yanına gelip kılıçla mızrakla bir şeyle dürter. Uzağa geçip büyü spamlarsanız pek de bir şey yapamıyor size. Havalı hareketleri ve zarif efektleriyle gayet tatlı bir deneyim aslında. Kendisinin Remembrance'ıyla da kanalda videosunu bulabileceğiniz Butterfly Dragon build'i yapabiliyorsunuz ki oldukça keyifli. Nahanda build'in önemini gösteren bir boss savaşı. Çoğu silahla kafasına odaklanmanız gereken ve sizden saatlerinizi alacak ama spesifik birkaç tanesiyle aynı tuşu spamlayarak 10 dakikada doğrayabileceğiniz bir ejderha. Bu spesifik silahları kullanmıyorsanız bile o birkaç saat yine keyifli geçecek. Çünkü Miyazaki abim yine cehennemden çıkma bir ejderha çıkarmış ortaya. Orijinal oyundaki Placidusax'ı beğensem de Mithrin yerini tutmamıştı benim için. <laughs> Bu eleman tuttu işte. Ayrıca DLC'nin en epik görevi ve en taşaklı NPC'si de yine bu boss'ta. Canı bu kadar yüksek olmasa 2 numara dahi olabilirdi ama yani.
Miquella'nın alter egosunu koruyan bu otistik şövalye cidden garip bir savaş. Çok sağlam koyuyor, çok da sağlam hasar yiyor. Atlı düşmanlarla savaşmayı sevmediğimden bug yapıp kesmiştim ben. Ama objektif olarak burada olmayı sonuna kadar hak ettiğini söyleyebiliyorum. Mavi alevinden kaçınırsanız çok da zorlamayacak oldukça keyifli bir savaş. Radagon'un baldızı Rellana ablamız listenin 2 numarasında. Bir kılıcında uğruna her şeyi arkasında bıraktığı Messmer'ın alevini, diğerinde arkasında bıraktığı, doğduğu, büyüdüğü toprakların büyüsünü taşıması cidden çok tatlı detay. Savaşın sonuna doğru kardeşininkine benzer bir ay büyüsü kullanması, hareketlerinin zarifliği ve perfect dodge başarabilirseniz eğer cidden bir dans olmasıyla bu abla 2 numarayı fazlasıyla hak ediyor diye düşünüyorum. İşte gerçek bir başyapıt. Marika'nın cihadının gölge diyarındaki rolünü üstlenen bu abimiz sonunda annesi tarafından terk edilmesine rağmen ona sadık kalmaya devam ederek bir adamlık dersi veriyor oyuncuya. Dövüşün kendisi ise Malenia ile birlikte tüm oyun dünyasının en zirve boss savaşıdır zannımca. İlk fazıyla özellikle mızrağının kombosuyla size zor anlar yaşatan Messmer'ın ikinci fazı ilkine göre nispeten daha kolay olsa da çok daha epik. Ara sahnelerinin sinematografisi, seslendirmenin performansıyla Messmer kesinlikle zirvede. Hani şu abinin boşa harcanması o kadar üzüyor ki beni. Ya dedim ya en başta hani karakterimiz artık tanrılarla savaşırken düello mantığı kullanmıyor diye. Ha işte keşke bu abi bir istisna olsaymış. Messmer'da ortaya bir başyapıt çıkartan bu dizayn Radahn'da bir çöp çıkartmış. Hani bu tüm Souls bosslar arasındaki en zoru kesinlikle ve iyi anlamda söylemiyorum bunu. Hani 3,5 saat sonunda Malenia'yı solo şekilde no hit kesebilmiştim. Bu Allah'ın cezasını Mimic ile 5,5 saatte bütün kaynaklarımı sonuna kadar harcayarak kesebildim. Son saniyede. Hani Miquella'nın hasarı daha az olsa, boss'un total canı bir tık daha düşük olsa, yani ve yine boşlukları bir tık daha uzun olsa falan hani ilk ikiye rahatlıkla yerleşirdi. Messmer'ın ardına direkt koyardım ama hiçbiri yok ve bu şekilde tüm Elden Ring'deki en kötü boss bu. Çünkü ne kadar epik ve zorlayıcı da olsa eğlenceli değil. Yazık cidden.